Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bir önceki videomda at görevini yapmıştık. Bu videoda da atımızı geri alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artık atımızı aldık. Yavaş yavaş atımızı zırhlarız. En üst seviyeye doğru çekmeye çalışırız. At bize avantaj sağlayacaktır ilerleyen seviyelerde. Arkadaşlar videoya geçmeden önce beğenirseniz, yorum yaparsanız, destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Bunu söylemek istiyorum. Bu beni motive eden şey. Şimdi yavaştan videomuza başlayalım. Öncelikle söylemek istediğim şey arkadaşlar, oyunda gerçekten azımsanmayacak seviyede bir hileci olayı var. Hileciler birçok yerde. Şu an mesela ben metin keserken göreceksiniz arka taraftaki arkadaş hile kullanıyor. Çok ilerideki slotları dahi çekiyor ve birden yok oluyor. Yani hile kullanmak oyun kalitemizi düşürüyor. Eminim ki G M'ler bununla alakalı çok çalışıyordur fakat daha fazla bir mesaiye ihtiyaç var gibi duruyor. Çünkü örümcek zindanında çok fazla hileciye rastlamak mümkün. Size aslında bu videoda birazcık üç dört gündür oyuna dair deneyimlediğim şeyleri aktarmaya çalışacağım. Açıldığı günden beri olabildiğince düzenli oynamaya çalışıyorum fakat full zaman ayırıyorum diyemeyeceğim. O yüzden çok hızlı bir gelişime sahip olmayacağım arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Yani ben biraz daha bireysel oynadığım için, ekibim olmadığı için yavaş oynuyorum. Aksetra'yı görüyorsunuz, o benim arkadaşım. Oyunda tanıştık, beraber oynuyoruz. O da benimle beraber kasılıyor, beraber ilerlemeye çalışıyoruz. Yavaş yavaş kendimizi geliştiriyoruz. Ben çok büyük app'lerle ya da paralarla bu işe girişmedim. Kendi halimde yavaş yavaş gelişeceğim. Bunu önceden söylemek isterim. Yani diğer yayıncılar gibi videolar attığımda binlerce app gitti, şu oldu, bu oldu demeyeceğim. Bireysel kendi halimde gelişebildiğim kadar gelişeceğim diyeyim ben size. O şekilde yani. Arkadaşlar bir tane kaya maymunu kestim ve şanslıymışım ki tip altı bir pete sahip oldum. Petimin H P oranı ve savunma oranı düşük, S P'de daha yüksek fakat bakacağım. Ben bu peti besleyip geliştireceğim. Seviye atlatacağım. Tip altı bir pet avantaj. Bu arada şansım bir kere daha yaver gitti. Kahramanlık madalyası elde ettik arkadaşlar. otuz beş E P açılan bir sandık vardı. İki defa açtım. İkinci de bana yedi günlük bir kahramanlık madalyası verdi. Şansımız yaver gidiyor diyebilirim. Güzel gidiyoruz. Ama şanssız olacağımız ya da şanssız olacağımızı düşündüğüm bir konu var. Arkadaşlar artı basmayı deneyeceğim. Hem sizlere bir rehber olsun. Artı basmak çok karlı, çok iyi para getiriyor. Fakat bakalım nasıl olacak. Artı altı yapacağım şimdi bu zırhların hepsini. Sonra tekrar görüşürüz. Artı altıya sadece yedi tane zırh geçirebildim. Şimdi yediye atacağım zırhlarımızı. Bir tane geçirdik. Yandı. Yandı. Hadi. Yandı. Geçti. Bir tane daha geçirdik. iki. Hadi bakalım. Yandı. Yandı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi tane zırhtan sadece iki tane geçti. Bakalım sekize deniyoruz. Geçti. Ve yandı. dokuza deneyelim. Yandı. yirmi tane zırh yandı arkadaşlar. Şimdi tekrardan geldim ve yirmi tane de Sura için olan kötü şans zırhından aldım. Bir de onu deneyeceğim. Gördüğünüz gibi Sura zırhından da beş tane geçirebildik. Deneyelim. Yandı.
Geçti. Geçmedi. Geçmedi. Geçti. Yine iki tane elde ettik. yirmi taneden iki taneyi artı yedi yapabildik. Artı sekize deniyoruz. Olmadı. Yine olmadı. Arkadaşlar bakır kolye, bambu ayakkabı ve tahta ayakkabı kastım. Yağma peti satın almıştım dört yüz epe. Bu epi de oyunda çöpçülük yaparak elde ettiğim paralarla satın almıştım. dört yüz epe yağma petim var. beş günlük. Bununla ufak ufak birinci köyde farm yaptım. Ve bambu derisi ayakkabı, tahta ayakkabı, bakır kolye, gümüş kolye, altın bezeli ayakkabı gibi itemleri kastım. Bakır kolyelerin artı altısı şu anda bir buçuk M ediyor. Altın bezeli ayakkabı bir buçuk M, gümüş kolye bir buçuk M'den gidiyor. üç yüz elli K'ya bambu derisi ayakkabıları, bir M'de artı sıfır tahta ayakkabıları satabilirsiniz. Diğer ürünleri artı altı olarak satıyorum. Bu bana bir kar getirisi sağlıyor. Akşamları farmı bırakıyorum. Bilgisayar başında olmadığım süreçte yağma petimle çarım farmlıyor ve bana sağlam bir para getirisi sağlıyor. Siz de yapmak isterseniz deneyebilirsiniz ama şu an yağma peti yok. Pazara koydum itemleri arkadaşlar. Şimdi sizlere de göstereceğim fiyatlarını. Ama şunu söylemek istiyorum. Ee, sizler de hani bunu yapacaksanız geceleri yapın. Yani geceleri oynamadığınız zamanda ya da gün içerisinde evde olmadığınız zamanlarda hesabınızı bırakarak yapın. Başında beklemek çok da mantıklı değil. Bir nevi pasif bir gelir aracı olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci katta birazcık çarımı kasmıştım. O süreçte ufaktan da item topladım. Olabildiğince en full şekilde toplamaya çalıştım. Daha çok küçük itemler ve artı dört itemlerin tamamını topladım. Hemen hemen elli beş seviye üzeri bütün itemleri topladım. Ve yaklaşık iki envanter itemim var şu an. Bakalım bize ne kadar para bırakacak, bunu göreceğiz. Ciddi manada gelir elde ettim bu işten. Bir önceki videomda size detaylarından bahsetmiştim. İkinci katta da çok sağlam bir para getiriyor. Şunu söylemek istiyorum. Oyuna başlayacak arkadaşlar ya da oynayan arkadaşlar şunu yapabilirler. Arkadaşlar bundan farm yapın, kasın, toplayın. Paranızı topladıktan sonra app kuponları satın alın. Şu an ortalama elli app yedi M'den satılıyor piyasada. iki tane app kuponu alırsanız on dört M paranız gider. Şu anda ben bu itemlerin tamamını sattıktan sonra ne kadar gelir elde edeceğiz bakalım. Ona göre de bir hesaplama yapacağım. Size avantajlı olup olmadığını söyleyeceğim. yüz app aldıktan sonra yapmanız gereken şey elli dokuz app'e yirmi beş tane kat bileti satın almak. Kat biletlerini satın aldıktan sonra yirmi beş tane kat biletiyle yirmi beş defa katta bu işi yapabilirsiniz. Tamamen boş bir envanter yaratıp onunla gidip katta bu işi yapabilirsiniz. Şu anda sona yaklaştık. Evet arkadaşlar, şu an toplam bana iki buçuk M gibi bir para bıraktı. Yani bu da şöyle oluyor. App kuponu yedi buçuk olsa altı defada hallediyoruz bu parayı ve kalan on dokuz bize kar. Şimdi bir zırhım var artı yedi ölümcül. Artı yedi ölümcülümü artı sekize deneyeceğim. Kutsamayla atacağım. beş yüz E P'si var. Basit bir zırh fakat olsun. Yine de kutsama üç yüz K şu anda. Çok da bir zarar ettirmeyecek bana diye düşünüyorum.
Yandı. Yani şanssız, artı basmada çok şanssızız arkadaşlar. Ben bir tane art dokuz yaptım. Kaplan plaka, onu sattım. O neme? Evet, güzel bir kar getirdi. Zaten bastığım kaplanların tamamı da bunun içinde. Yani kaplan basıp bir tane daha elde etseydim o zaman karlı olacaktım. Yani karlı olmasam da yirmi tane kaplandan bir tane art dokuz kaplan elde etseydim kafa kafaya çıkacaktım. Şu anda bir kaplan plaka basmanın maliyeti art dokuza ortalama dört yüz K gibi bir miktar ediyor. dört yüz K'ya kaplan plakanızı art dokuz yaptığınızda sekiz ve on M arasında satabiliyorsunuz. on M'e satarsanız kar edersiniz, sekiz M'e satarsanız da yirmi taneden bir tane aldığınızda kafa kafaya zarar etmeden çıkarsınız. Sadece artı basma işi yapmış olursunuz diyeyim ben size. Birinin işini kolaylaştırmış olursunuz. Ama iki tane alırsanız ciddi manada kar edersiniz. Aynı şey birçok ürün için geçerli. Şu anda art dokuz bir bakır kolye satarsanız yirmi yedi M bantlarında gidiyor art dokuz bakır kolyeler. O yüzden artı basmak çok iyi gelir getiriyor. Fakat basma şansı gerçekten çok düşük. Şu an gördüğünüz gibi yine deniyorum. Elimde topladığım ürünler var. Bunlar da diğer ürünlerin üzerine topladığım yeni ürünler. Diğer ürünlerin tamamı satıldı. İyi bir kar bıraktı. Şimdi bu ürünleri de artı altıya atacağım ve daha sonrasında pazara koyacağım. Bakalım yine kar etmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu kadar artı altı oldu. Artı altı olanların tamamı burada. Birkaç tane de kendinden ufak H P'li itemler var. Bu H P'li itemleri düşük bir miktarı pazara koyacağım. İhtiyacı olan varsa alır. Bana da en azından bir kar olur diyelim ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar pazarımızı kurduk. Ve pazarımızda itemlerimizi görüyorsunuz. Bunların tamamını bırakacağım pazara. Zaten B K'ları daha önce toplamıştım. Öylesine attım açıkçası pazara. Bir kar beklemiyorum onlardan. Fakat bu itemleri tamamını satacağımı düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi daha bir saat olmadı. Neredeyse ürünlerin tamamı bitti. Yani yakın zamanda ortalama bir bir buçuk saat içerisinde bunların tamamı satılır ve bize yine iyi bir kar bırakır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ticaret yapıp kar etmek istiyorsanız bazı şeyleri göz önüne almanız lazım. Arkadan itemleri takip edip hızlı bir şekilde ileri atmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şey, örümcek zindanına geldim. Örümcek zindanında artık yavaş yavaş kasacağım. Çarımı mutfağa bırakacağım. Biraz işlerim var, onu halledeceğim. En azından kahramanlık madalyasını da kullanmış olurum. Kahramanlık madalyası bana büyük bir kar sağlıyor bu süreçte. İki tane de petim var. Petimi de yükselttim. Seviyesi bayağı bir arttı. Burada çarım yavaş yavaş kendi kendine kassın. Biraz daha seviyeye sahip olalım. Daha sonrasında aslında ana çar olarak şaman oynamayı düşünüyorum. Şaman oynamak mantıklı mı emin değilim. Eğer sizler biliyorsanız bana bilgi verirseniz çok sevinirim. Şaman başlasam başlamasam bu konuda pek emin değilim. Başlasam da hangi skill'leri kullanacağımı henüz karar vermedim. Sizler de bana yorum yaparak yardımcı olabilirsiniz. Bir fikriniz varsa sunabilirsiniz. Ana karakterimi savaşçı oynamayı düşünmüyorum. Bu bana sadece bir ön ayak olacak diyeyim. Burada da yavaştan videoyu bitireyim. Artı basmanın kar ettirmediğini az çok anlamışsınızdır. Yani kar ettirmediğini demeyeyim de zor basıldığını ve bayağı bir maliyetli olduğunu, onu göze, göze alarak yapmanız gerektiğini anlamışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.